Evet arkadaşlar, şu anda en heyecanlı yerlerden bir tanesindeyiz. Yazdığımız bloğu ayrıyetten güzel bir şekilde render edebilirsek baya baya aşama kaydetmiş olacağız projemizle ilgili. Dolayısıyla şu anda kritik noktalardan bir tanesindeyiz arkadaşlar. Umarım buradan da alnımızın akıyla çıkarız. Şimdi yapacağımız işlem, burada gördüğünüz gibi bloğun içerisinde show bloğu render etmeye çalışıyoruz. Fakat öyle bir sayfa yok. Bloğun içerisinde sadece new block var. Dolayısıyla ne yapacağız? New file deyip show block.ejs diyeceğiz. Bu show block arkadaşlar yine diğer file'lardan farklı olmayarak ne yapacak? Bir takım partials işlemleri alacak. Şunu şöyle komple kopyalıyorum. Show block'a gelip yapıştırıyorum. Daha sonrasında bunu kopyalamayalım ya. Bu güzel olanı değil. <laughs> Bu çirkin. Bizim yapmamız gereken işlem arkadaşlar. Şu partials'ı kapatayım. Mesela admin EJS'i komple kopyalayayım. Çünkü bana partials'ların dahil edildiği bir yer almak onu da alamam. <laughs> Böyle ha ha diye düşünüyorum böyle. Neyse, bir deneyelim bakalım ne olacak. Show block'a geldim. Partials'ları aldım. Burada herhangi bir catch ID falan olmayacak. Bu script'i silebilirim. Daha sonrasında üst tarafta bu arkadaş var. Benim şu arkadaş tamam, güzel. Buraya geldiğimde sadece bir render edip bir bakayım her şey yolunda mı? Evet, diyor ki for each action admin actions, onlar arkadaşlar yok. Şu kısmı siliyorum. Şimdi gelip render ettim. Bu şekilde görüntü var. Sebebi büyük ihtimalle arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz üst taraftan CSS'imizi başarılı şekilde dahil edemiyoruz. Çünkü header yine farklı yerde. Biz içerideyiz, o dışarıda. Şöyle bir şey yapacağız. Benim niyetim arkadaşlar gidip mesela new block'ta ne yaptık biz burada? Ayrı olarak aldık burayı. Şu navigation'ı, çünkü üst taraftaki menü de bir nevi değişebilir. Dolayısıyla ben şurayı hatta bakayım, bu formuydu. Forma gerek yok. Bu kısmı alıyorum böyle yine aynı şekilde. Ve geliyorum blok, nerede bizim show bloğumuz? Show block, new block, show block. Bu parçasının yerine bu arkadaşı dahil ediyorum. Şimdi bu parçasının yerine bu arkadaşı dahil ettim. Bu navbar style'ına ihtiyacım yok. Onu sildim. Burada böyle bir post işlemi olmayacak. Script'e de ihtiyacım yok. Onu da sildim. Aynı zamanda gelip bakmam gerekiyor ne olup ne bitiyor. Böyle bir görüntü var. F12'ye bastığımda gördüğünüz gibi burada load edilemeyen bazı sıkıntılar var.
Şimdi bunları alacağız. İlk başta burada gelelim bakalım şu anda herhangi bir işlem. jQuery'e ihtiyacım yok. Bu script'i buraya yollamama gerek yok. O yüzden onu da sileceğim. Daha sonrasında alt tarafta footer'ıma bakayım. Footer'da bizim buradaki footer'ımızda herhangi bir istemediğimiz bir olay var mı? Şu anda main.js yok. Bootstrap main.js sıkıntı yok. Footer'ı kullanabiliriz gördüğünüz gibi. Show block'ta şu anda admin dashboard page header bizim burada nav'ımız duruyor ve şu arkadaşı bulamıyoruz. O arkadaşı şöyle yaparsak büyük ihtimalle bulacağız. Evet, bulduk. Zaten burada gördüğünüz gibi beyaz arka planda bu arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Onu da istersek yine tabii ki nereden kullanmamız lazım bu nav'ı? Burada aynı zamanda giriş yapılıyor mu yapılmıyor mu onu kontrol etmemiz lazım. Dolayısıyla onu gidip header'dan alacağım. Onu daha sonra şeyde de düzelteceğiz. Çünkü burada gördüğünüz gibi şurada işlemlerimiz var. Current user var mı yok mu diye kontrol ediyoruz. Böyle bunu da buradan alacağım. Daha sonrasında geleyim show block'a. Bu arkadaşı da update edeyim. Şu şekilde page header, bu BR'leri de siliyorum. Onlara da ihtiyacım yok. Böyle bir görüntümüz var şu anda. Sıkıntı yok gibi. F12'ye bastığımda bazı hatalarımız var. Main.js'i bulamıyoruz. Bir de Bootstrap min.js'te bir type hatası gözüküyor. O main.js'e bir gidelim bakalım main.js nerede? Biz tabi yani main.js'i de yine gittik şeye eklediğimiz için footer'a, burada şu gördüğünüz main.js'i footer'da bulmaya çalışıyor. İsterseniz footer'ı da orayı tek sayfa olarak almak istersek footer'ı da bu şekilde aslında daha böyle ilerleyen zamanlarda daha da yapılandırabiliriz bunu spesifik olarak. Ama folderların içerisine dışarısına çıktığımız zaman aynı şeyi buradan ekleyemiyoruz mesela. Çünkü o bir tane folder içeride, bu ise bir tane folder dışarıda. Böyle tek eklemeler öyle çok da kolay olmuyor. Tabii ki çok bir zorluğu yok açıkçası. New block'a geldim. New block'a neden gittim? Show block'a gitmem gerekiyor. Show block'a geldim. Bu arkadaşı kaldırdım. Bunu ekledim. Ve buraya da şöyle bir tane dışarıda galiba yaptığımda şöyle yenileyim. F12'ye basayım. Main.js'te bir jQuery is not defined hatası var. Burada tabii ki bu arkadaş neyi kullanıyordu? jQuery'yi kullanıyordu. jQuery'yi de alalım. jQuery'de header da şurada. Bunu da CDN'ine ekledik mi iş bitiyor. Böyle arkadaşlar, bunları burada canlı olarak görmeniz de daha güzel. Çünkü ilerleyen zamanda sizler de bir şey yaptığınızda görüyorsunuz. Hatalardan kurtulduk. Her şey yolunda gitti. Siz de ilerleyen zamanda bir template giydirmek istediğinizde bunlara önem vermeniz gerektiğini en azından bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Şimdi bizim için en heyecanlı kısmı neresi arkadaşlar? Page burada render etme kısmı. Şimdi Geleceğim, menünün altında şu page header'ın içerisinde bir takım değişiklikler yapacağım. Bu değişiklikler nereden gelecek biliyor musunuz? Bu değişiklikler Start Bootstrap'a gittiğimde, buna tıkladığımda artık buraya geliyorum. Güzel, sıkıntı yok. Zaten şu ID'yi de alıp arka planda işlemlerimi de yapıyorum. Hatırlarsanız bir önceki derste. Şu reklamı, bu reklam resmini buraya yapıştırmak istiyorum. Daha sonrasında bu test denemesini bu arkadaşa bırakacağım ve bu şekilde devam edeceğim. Nasıl yapacağız? Geleceğiz arkaya. Diyeceğiz ki background image URL, sen artık bir hard coded olma. Sen bir git. Tabii ki onu güzelce git diyelim. Ona öyle kaba davranmayalım. Şöyle yapalım. Yine bırakayım bunu. Şöyle. Buraya ne diyeceğiz? Böyle bırakacağım. Tabii ki buraya bir evet, düşünüyorum şu anda. Found bloğu buraya gönderiyoruz. Tabii tek, pardon. Tek bir tane blok gönderildiği için herhangi bir for each loop'u açmamıza gerek yok. Bir tane blok var ve bu bloğu ben bir tane found block olarak gönderdim. Ne yapacağız? Found block nokta image dediğimizde bu iş olması lazım. Hemen gidelim, deneyelim. Şöyle geleyim. Daha sonrasında şimdi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bir yenileme işlemi. Tatam, bir kırıklık var. Inspect, console. Burada kırıklık yok. Arka tarafta konsolumuza baktığımızda bu arkadaş background image URL found block, büyük ihtimalle şimdi şeye bakacağım. Hemen şuradan yeniden yenileyim. En kötü ihtimalle F12'ye basacağız. Elements'e gideceğiz. Elements'in içerisinden bu URL gelmiş mi? Gelmemiş. Gördüğünüz gibi <laughs> boş içi. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Found block olarak mı gönderiyoruz? Ona bakmam lazım. Şimdi show block nerede? Blog routes'ta alıyoruz. Buradan geliyoruz. Bu arkadaş show block olarak found block olarak geliyor buraya. Found block gönderiyorum. Hata yok. Dolayısıyla buraya geleceğim. Found block nokta image mi dedik? Block'un image'i mi var? Com image'i var. Gördüğünüz gibi böyle bir hata da olabiliyor. Com image dedim. Şimdi geldim ve bu şekilde ilk parçayı hemen monte ettik. Şimdi bloğumuzun resmi böyle arkada gözükmesi güzel oldu. Daha sonrasında devam edelim. Bu admin dashboard'u yerine ne olması gerekiyor? Burada artık arkadaşlar şu arkadaşı kopyalıyorum.
Buraya geleceğim. Ne yapacağım? Com image yerine artık bizim verdiğimiz title. Altına ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir h2 açacağım ve buna bir class vereceğim. Bu bizim sub, yani bir alt heading olacak. Subheading. Bu da zaten template'in kendisinde var. Fakat siz unutmuşsunuzdur ya da Bootstrap 4 ile daha haşır neşir olmadığınız için belki de yeni gelebilir. Fakat gidip bakarsanız bu yine alışılagelmiş, yine basit bir kullanımı olan yapı. Buraya font block com sentence, yani reklam cümlemizi de buraya aldık mı test denemesi, burada bir şeyler test ediliyor. Gördüğünüz gibi çok şık oldu, güzel oldu ama şöyle bir şey yapalım. Bu arkadaşın altına yine bu h2'nin altına div'in içerisine bir tane şöyle span açacağım. Bu span içerisine class diyeceğim, meta. Bu yine template'in kendisinde var. Oradan bakabilirsiniz. Posted by demek istiyorum. Hani kim tarafından post edildi? Onu göstereceğim. Burada istersek bir link açabiliriz. İstersek açmayabiliriz. Yani benim şu anda buraya bir link verecek durumum yok. Sadece bu şekilde vereceğim. İlerleyen zamanlarda belki bir tane sosyal medyanıza link bırakabilirsiniz. Hani Twitter, Facebook ne isterseniz. Burada diyeceğim ki mesela Uğurcan Çetin tarafından. Bunu da dinamikleştireceğiz ilerleyen zamanlarda eğer birden çok adminimiz olursa, yazarımız olursa ne yapacağız? Buraya da dinamik olarak bakacağız. O yazar bu mu, bunu mu yazdı? Oradan çekeceğiz, alacağız. Buraya şöyle yapacağım. Font block nokta date alacağım. Daha sonrasında spanler de alt tarafta. Şimdi gelelim. <clears throat> Yeniledim. Şurada Uğurcan Çetin tabii ki böyle birazcık şey durdu. Bunlarla ilgili düzenlemeleri yapacağım. Bu bizim için ilk sayfaydı. Bu kısmı düzenleyeceğiz arkadaşlar. O kısmı düzenledikten sonra da şimdi buraya geldik, şu araya artık ne yapmaya? Bloğumuzu bırakmaya arkadaşlar. Şimdi article, bu bir article olduğu için article'ı açabilseydik, açmadı. Şöyle yapayım. Şimdi açtık. Daha sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane div oluşturacağım ben ve her zamanki gibi container. Bu container'ımız bir row içerisinde, dışarısında alacak. Bu row şimdilik bizim için ne yapsın arkadaşlar?
Bütün olmasa da yaklaşık işte col LG diyelim. Large durumda, yani geniş ekranlı devices'larda mesela 10 birimlik yere alsın. MD olursa, medium'a gelirse yine 10 birimlik yere alsın. MD yazayım. Aslında bunu vermeme de gerek yok. Bu böyle olsun ya. Bunu vermeme gerek yok çünkü zaten large'la bir şey olursa, small olursa da yine aynı olsun. Bir tane olacağı için bir de MX auto diyelim. Merkezlesin, ortaya alsın. Buraya bizim arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız şimdi. Burada göstermek istediğim şey şu olacak. Eğer şöyle dersem, nerede bizim şey? Ha, yüzde. Buraya da yüzde açıp kapadım. Eğer buraya şu şekilde found block nokta bloğumuz var biliyorsunuz. Blok dersek bakın nasıl bir görüntü olacak. Şöyle geleyim. Bastım. Tatam, neden? Ha, pardon. Şöyle eşittir'i koymayı unutmuşum. Normal eşittir dersek gördüğünüz gibi arkadaşlar tag'lerle birlikte H1, strong her şey gözüküyor. Normal dersek o zaten bizim ön tarafa yazdıracağımız bir şey değildi. Normal şunu dersem, bu eşitleri kaldırırsam, değil mi? Bu sadece for each, if falan kullandığımızda gelen bir şeydi. Buraya tek tireyi korsam arkadaşlar, tek bir tane tire korsam bu HTML elementini tatam bu şekilde ne yapıyor? Değerlendirerek, hani okuyarak almasını sağlıyor. Bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Şu anda arka tarafta text editörde yazmış olduğumuz bu şeyi, bloğu diyelim, ön tarafta güzelce render edebildik. Büyük bir iş başardığımızı düşünüyorum. Home'a geldiğimde birden fazla artık ne yapabilirsiniz? Burada bunu render edebilirsiniz. Sign in, buradan 1 diyorum. Daha sonrasında Uğurcan'a geldim. Add new block dedim. 4 numaralı bloğa tıklandı diyor. Fark etmez. Buradan yine bunu kopyaladım mesela. Buraya bıraktım. İkinci şöyle yapalım. Node.js intro diyelim. Burada da Node.js ile uygulama geliştirme diyelim. Burada da şuradan bir tane de resim alayım şöyle. Copy image address olsun. Bu arkadaşa yapıştırayım. Bu arkadaşa resim vermiyorum fakat şu lorem ipsum'u burada title olarak alacağım. O en azından öyle gözüksün. Ve isterseniz mesela şu arkadaşları şöyle yapabilirdik. Bu da böyle olsun. Enter olarak gidelim mesela.
Şöyle daha sonrasında submit dedim. Buraya geldim. Home'a geldiğimde gördüğünüz gibi Node.js, Node.js ile intro uygulama geliştirme. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi arkada bizim o resmimiz var. Posted by Uğurcan Çetin, Wednesday, işte February 21'i. Lorem ipsum gördüğünüz gibi burada. Bizim her şeyimiz güzel şekilde gözüküyor. Güzel bir şey yaptık. Fakat buradan gelip şu arkadaşa tıklayıp buraya gittiğimde add new blog dediğimde, pardon, <laughs> hemen geldik. Şunu kopyalayayım, tamam mı? Şunu kestim. Şimdi ana sayfaya gittik. Çıkış yaptık. Şöyle geldim, yapıştırdım, add new blog. Ulan kaydolmamışım, hala gördüğünüz gibi blog ekleyebiliyorum. Ben admin değilken blog eklemem sağlıklı değil. Gelecek derste de bunu düzeltelim. O çok daha kısa bir dersimiz olacak. Söz veriyorum. Gelecek derste görüşmek üzere arkadaşlar.